Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz bir yıl sonra. Yani neredeyse son videoyu atalı bir yıl olmadı. on bir ay falan olmuş ama neyse bir yıl oldu işte yani. Ee, tabii neden video çekmediğimi belki az çok tahmin ediyorsunuzdur. Çünkü son videolarımı falan izliyorsanız zaten sınava çalıştığımı biliyorsunuzdur. O yüzden video çekemedim. Y K S'ye çalışıyordum ve artık e, hani on birdeyken de zaten böyle tek tük videolar çekiyordum. E, işte iki üç tane, hatta iki üç tane değil de bir üç dört tane video atmışımdır. O kadar yani öyle video attım. E, on birdeyken de çünkü çalışıyordum. Şimdi on ikiye geçtiğimizde zaten full odaklı çalışmam gerekiyordu. Ve tek düşündüğüm şey zaten sınav olduğu için, hani ona odaklı olduğum için maalesef ki böyle video çekmeye falan vakit ayıramıyordum. Hani kitap okumaya bile doğru düzgün vakit ayıramıyorken de video çekmeye zaten vakit ayıramıyordum. E, o yüzden kusura bakmayın ki e, e, kanal yaklaşık bir yıldır boş kaldı. Yani aslında topluluk kısmı açılmış sanırım. Ben de oraya yazmak istedim hani. Yazdım da yani ama e, herkes okumadı muhtemelen. Orası biraz ölü kaldı. Neyse, e, bugün size bu boşluğumda ne yaptığımı anlatmaya geldim. Evet, çok şey bir cümle oldu. Ne yaptığımı anlatmaya geldim. Şöyle ki arkadaşlar, e, telefonla çekiyorum bu arada. Telefonla çektiğim için telefona not alamadım o yüzden. Benim böyle zaten kanal şeyim var, kanal defterim vardı. O yüzden buna not aldım. Bir de arkadaşlar Kurban Bayramı e, yarın yani kur, ya aslında bugün birinci gün, bugün kurbanları kesiyoruz. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bunu söylemek istedim. E, şimdi dediğim gibi Y K S'ye çalıştım. Neler yaptığımı tabii burada anlatıyorum. Yavaş yavaş hepsini söyleyeceğim. Her şeyi göstereceğim. Ee, sonra e, tabii ki bu Y K S'ye çalışırken ya dedim ki bari çalışmamı vloglayayım. Hani bari öyle bir video çıksın ortaya. Onu da vlogladım ama editlemedim yani arkadaşlar. Ama arkadaşlar nasıl söyleyeyim yani e, şöyle ki video çekmeye biraz nasıl diyeyim uzak kalmış gibiydim yani, anlatabiliyor muyum? Hani video editlemeye bile e, nasıl diyeyim hani mecalim yok gibiydi uzak kaldığım için yani. Öyle yani ben de o zaman dedim ki tamam günü geldi zaten başlarız. Sorun değil. O yüzden e, maalesef ki o videoyu muhtemelen atamayacağım çünkü Ekim'de çektim. Yani e, muhtemelen izlemek ister istemezsiniz <laughs> yani öyle düşünüyorum. Ben olsam izlemek istemezdim. Ve tabii ki bu zamanlarda neler oldu? Ben eskiden e, pardon ona gelmeyeceğim. Önce gözlük takmaya başladım arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Kasım ayında başladım. Hani şu ara tatil e, tatil oluyor ya, o zaman başlamıştım. Ama tabii bunların hepsini ben nereden duyuruyorum? Instagram adresimden, ya Instagram'dan duyuruyorum. Ya orada zaten burada aktif olamadım da çünkü YouTube'da nasıl diyeyim böyle aşırı aktif olamazdım zaten. Burada aktif olamadığımda Instagram'da kesinlikle aktif oluyorum. O yüzden beni oradan takip etmeyi unutmayın lütfen.
Sonra işte dediğim gibi gözlük takmaya başladım. Ee, ve ben eskiden böyle eşarp tarzı bir şey kullanıyordum. Artık penye şal kullanıyorum. Ve arkadaşlar gerçekten penye şal vazgeçilmezdir. Penye şal bağımlılık yapan bir şey. <laughs> Yani ben bunu muhtemelen renklerini alacaktım. Ee, alacağım onları da. Ben kahverengi rengini falan da çok seviyorum. Bilmiyorum. Farklı bir şeye geçmediğim sürece penye şal artık bundan sonra benim favorim. O yüzden penye şal takıyorum. Sonra e, ve şuradan da posterini görüyorsunuz. Şuradan. Çünkü o bu taraftaydı ve asla gözükmüyordu. Dedim ki gözükmesi lazım. E, çünkü e, çok sevdiğim bir kitap oldu yani. Şey, neyden bahsediyorsun onu da söyle değil mi? <laughs> İşte Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisinin üçüncü kitabından bahsediyorum. Deliler ve Cellatlar. O da nerede? Burada. İkinci kere okuyorum. Çünkü yazar hanımefendi ikinci kere okumamızı istedi ve çok haklı. Çünkü kitapta bir sürü şey oluyor. Ve bizim parçaları birleştirebilmemiz için e, ikinci kere falan okumamız lazım. Arkadaşlar yani şu an fark ettim. Video çekmeyi gerçekten çok özlemişim ve çok konuşuyorum. <laughs> Çok güzel. <laughs> Yani çok konuşmayı da çok özlemişim. Öyle söyleyeyim. Ee, dediğim gibi Hego'yu üçe aldım. Okuyorum. Kesinlikle onun da videosu gelecek. Zaten ben Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik e, serisinin bir, birinci ve ikinci videosunu çekmiştim. Üçüncüsü tabii ki gelecek yani. Öyle. Şu an ikincisindeyim. Pardon, üçüncüsündeyim. Ve beş yüzüncü sayfalarda falanım. yedi yüz otuz altı sayfa falan. Ya aslında bir kere okudum. Sonunu biliyorum ama ikinci kere okumak da yine çok güzel oluyor. Çünkü yani sevdiğiniz bir seri olunca öyle oluyor arkadaşlar yani. Yani çok sevdiğim seri burada yani. Nova'yı zaten çok seviyorum. Ama neyse, bu konulara tabii ki o videoda girmemiz gerekiyor. Ee, sonra yeni kitaplar aldım. Nereden aldım? İnternetten almadım. Ben internetten bu yıl boyunca full test kitabı sipariş ettiğim için yeni kitaplarımı e, bizim Kastamonu'daki D and R'dan falan almam gerekiyordu yani. O yüzden size şimdi o yeni aldığım kitapları göstereceğim. Evet, öncelikle bu kitabı göstermek istiyorum. Ee, <clears throat> bunu D and R'dan almadım. Farklı bir yerden aldım ama her neyse. Ee, bu, bu kitabın, bu serinin ilk kitabı. Ne serisi? Bu serinin adını bilmiyorum arkadaşlar ama yani buradaki olaylar da Grishaverse, e, Grishaverse evreninde geçiyor. Onu da zaten biliyorsunuzdur. Gölge ve Kemik, Karanlık. Kitapların adını unuttum. <laughs> İşte Gölge ve Kemik mesela birinci kitabı falan. Hani o zaten Netflix dizisi de çıktı. Ee, onu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. O yüzden ben onlara video çekmemiştim. Şu an aklıma geldi. Çekmem gerekiyor. Çünkü Alina'ya çok gıcık oluyordum. <laughs> Alina'ya çok gıcık oluyordum. Yani bu evrende var mı bilmiyorum. Üçüncü kitabını, o Grishaverse serisini hala okumadım. Ama onu da bitireceğim ve <coughs> muhtemelen onu da video çekeceğim. Çiğ köftem geldi.
Yaklaşık altı dakikadır konuşmamda şöyle bir şey yaşanmış ki. Yani mesela ben kitabı böyle tutuyorum ya, siz bunu ters okuyorsunuz. Öyle bir şey yaşanmış. Umarım bunu editte düzeltebilirim. Düzeltemezsem eğer artık öyle izleyeceksiniz. Her neyse, sorun değil. Sadece yazılar ters çıkıyor sonuç olarak. Şimdi konumuza geleyim. Bu e, seri dediğim gibi Grishaverse evreninde geçiyor. Konusunu asla bilmiyorum. Konusunu bilsem zaten burada onu anlatacağım. O yüzden size arka tarafını okuyorum. İntikam duygusuyla yanıp tutuşan bir mahkum, bahis düşkünü bir keskin nişancı, ayrıcalıklı hayatını geçmişte bırakan bir kaçak, hayalet ismiyle tanınan bir casus, hayatta kalmak için sihir kullanan bir cellat ve hepsini bir araya getiren kaçış uzmanı bir hırsız. Altı tehlikeli görev, bir imkan, altı tehlikeli serseri bir imkansız görev. Bu ekip büyük bir felaketi önleyebilecek tek seçenek. Tabii önce birbirlerini yok etmezlerse. Kargalar Meclisi elinizden bırakmak istemeyeceğiniz nadir bulunan kitaplardan, bir çırpıda çevirdiğiniz sayfalardan karakterler, karakterlerin sıradaki hamlelerini öğrenmek için sabırsızlanacaksınız. Bu da e, Avatar, Son Hava Bükücü ve Korra Efsanesi'nin ortak yapımcılarının bir yorumuymuş. E, yani güzel diyorlar arkadaşlar. E, beğendiyseniz siz de alabilirsiniz. Ben şahsen beğendim. Ben zaten böyle fantastik şeyleri çok severim ki Grishaverse evrenindense bu seriyi daha çok öneriyorlar ve bu seriyi daha çok seviyorlar. O yüzden bu, bunu aldım. İkinci kitap da Sahte Krallık'tı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu beğenirsem eğer onu da alacağım. Zaten Grishaverse evrenindeki ben Alina'yı yani hiç sevmiyordum değil arkadaşlar ama sevmiyorum yani. Hiç hoşlanmıyorum. Çünkü hiç normal, mantıklı bir kararın olduğunu <laughs> ya illa ki vardı da sanmıyorum ya. Anlatabiliyor muyum? Neyse. Son kitabını da okuyacağım bu arada. Ve en son size böyle derleyip toplayıp bir güzel yorumunu da yapacağım. Şimdi diğer aldığım kitaplara geçelim çünkü bayağı bir kitap var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kitap. yedi kitap almışım bu dönemde. Geri kalan altı kitabı size anlatayım. Sıradaki kitabımız Milena'ya Mektuplar. Adında da olduğu gibi e, mektup arkadaşlar. E, bunu muhtemelen <clears throat> biraz e, nasıl diyeyim, böyle oturup hani klasik okumak istediğimde ya da e, böyle biraz romantik bir tarz okumak istediğimde e, okuyacağım. Bu arada arkadaşlar benim bu dönemde okuduğum kitaplar kitapları da göstereceğim ama önce aldığım kitapları göstereceğim. Daha sıra gelmedi ona. Neyse konuyu değiştiriyorsun. Milena'ya Mektuplar. Dediğim gibi e, mektup olarak geçiyor. E, Franz Kafka'nın Prag'da bir dost meclisinde tanıştığı gazeteci Milena Jesenska'dan, umarım doğru okumuşumdur, öykülerini Çekçe'ye çevirmesini ister. Kafka ile Milena'nın yollarının kesişmesine neden olan bu dilek bir ilişkinin başlangıcı. Milena'ya Mektuplar başlığı altında toplanan bu yazışmalarsa kısıtlı bir iletişimin tek aracı olacaktır. Ben bunu bir yere kadar okumuştum. Hatta şurada ayraç vardır. Yani e, ama bir süre sonra sıkılmıştım ve dedim ki ben artık fantastik bir, de, bir kitap okuyayım deyip, e, deyip farklı bir kitaba geçmiştim. E, ama bu kitabı da ben bir yere devam edeceğim. Zaten full mektup yani.
En sonunda sanırım Milena'nın e, bazı mektupları var. <clears throat> O şekilde. Bunu da koyalım, gerisine geçelim. Evet, bu kitabımızdan Karanlığın Şehri. Kimden? E, Şule Avlamaz. Bu seri zaten çok övülüyor. Belki duymuşsunuzdur. Yani çok e, nasıl diyeyim, bizim Instagram'daki Bookstagram hesaplarının çok fazla sevdiği bir kitap, e, bir seri. E, ben de <clears throat> almak istedim. Ya bu dönemde okuyamadım maalesef ki. Çünkü zaten çok kalın bir seriydi ve e, seveceğimi düşünüyordum. O yüzden e, okuyacağım. Ama böyle kafamın biraz daha boş olduğu ve bu kitaba daha böyle bir kafamı vereceğim bir vakitte okumak istediğim için e, bu sınav senesinde başlamamıştım. E, arkasını okuyayım ben size. Doğduğu günden beri ailesine son derece korumacı ve baskıcı tutumuyla yetiştirilen Efsan Eres, doğum gününde en sevdiği grubun konserine gitmek üzere kardeşiyle beraber gizlice evden çıkar. Masum bir istekle başlayan bu çıkış Efsan'ın kendini küçük dünyasında tamamen farklı bir evrende bulmasıyla sonuçlanır. Krallıklar tarafından yönetilen topraklarda yaşayan tehlikeli yaratıkların ve büyü kullanabilen ırkların hüküm sürdüğü evrende bir çare ve kimsesiz kalır. Artık o olmaması gereken bir yerde olmaması gereken kişidir. Yabancıların hoş karşılanmadığı bu karanlık şehirde tanımadığı kişilerin yardımına muhtaç olmasıyla sorun, sonun başlangıcı için zaman akmaya başlayacaktır. Bir yandan eve dönüş yolunu ararken diğer yandan hayatta kalabilmek için kimliğini gizleyerek tehlikeli seçimler yapmak zorunda kalır. Fakat bu girişimleri yakalanmaması gereken en önemli kişinin Alas Şehzade'nin dikkatini çeker. Artık olmaması gereken yer bu karanlık şehir değil, yanında dahi durmaması gereken bu adamın geceden daha siyah hanelerin içidir. Canını kurtarmak için kaçarak ailesine geri dönmeye çalışan Efsan, karanlık şehirden kaçabilecek midir ya da tam vaktini bile görebilecek midir belli değildir. Üstelik ne kadar engel olmak isterse istesin kalbi de yavaş yavaş Alas, Alas Şehzade için çarpmaya başlarken. Evet, sanırım e, baş erkek karakterimiz de Alas Şehzade olacak. E, bu kitaba belki bir maraton çekerim. Bilmiyorum. Aslında arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim video e, doğru güzel bir şekilde, hani video çekmeye güzel bir şekilde devam etmem şöyle olur. Sonuçlar açıklanır ve ben mezuna kalmaya karar vermem. O şekilde böyle çok güzel bir şekilde kesinlikle videolarımı çekerim. E, hatta üniversiteye de artık gideceğim için böyle üniversite vlogları falan da gelir. Çok güzel olur gerçekten. <laughs> Çok istiyorum yani. E, muhtemelen Ankara'ya gideceğim bu arada. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Neyse biz şimdi diğer e, şeye geçelim. Aslında bakın bu konuları kitapları tanıttıktan sonra konuşmam <laughs> lazım. Diğer kitaba geçelim. İngiliz klasiklerinden bir kitap. Ben İngiliz klasiklerinden daha önce Jane Eyre'yi okumuştum. Ee, bu da o yazarın kardeşi olan Emily Bronte'den Uğultulu Tepeler. Uğultulu Tepeler'i de çok seveceğimi düşünüyorum. Çünkü ben böyle nasıl diyeyim yabancı klasikleri çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü hikayesi nasıl diyeyim bir okuma zevki veriyor yani. Ee, mesela e, Rus yani Dostoyevski'den, Rus deyince zaten <laughs> Dostoyevski'den e, Suç ve Ceza'yı falan da almıştım. Ya evet maalesef ki Suç ve Ceza'yı daha okuyamadım. Ama dediğim gibi arkadaşlar ne yapayım ben sınav çalışıyorum. Neyse.
<laughs> Üniversitede zaten kesin okuyacağım. Neyse, Uğultulu Tepeler, ben bunun konusunu bilmiyorum. O yüzden size arkasını okuyacağım. İngiltere'de, burada yazarı anlatıyor sanırım. Ölümünden bir yıl önce bitirdiği, yok burada da yazar anlatıyor. Ee, ben çağlar ötesi bir eser ya da insan için işleyen bir anlatımı dile getirmiş. Burada full yazarı anlatıyor arkadaşlar. Ben bu kitabı okursam zaten size yorumunu yaparım. O yüzden şimdi diğer kitaba geçelim. Evet, size Milena'ya mektupları bırakıp fantastik bir kitap okumak istiyorum deyip başladığım kitap Ateşin Vaadi'ydi. Bu kitabı arkadaşlar ben bitirebileceğimi pek sanmıyorum. Çünkü ben bu kitabı şöyle söyleyeyim, on altı yaşındayken okusaydım ya da on beş yaşındayken falan severdim. Yani bitirirdim muhtemelen. <clears throat> Ama öylesine sevdiğim bir kitap olurdu gibi geliyor. Yani bilmiyorum, çok e, ben kitabın içine giremedim. Yani karakterleri nasıl diyeyim? Ya mesela baş karakterimiz var. Bir de onun etrafında böyle hani nasıl diyeyim savaşçıları gibi bir şey olur yani yandaşları gibi düşünün. Onları nasıl diyeyim böyle çok benimseyemedim yani. Çünkü onları asıl benimsememiz gerekiyor. Çünkü onlar yan karakterlerdir. Ama benimseyemedim yani kitabın içine de giremedim maalesef ki. Kitabı bitirebileceğimi ben pek sanmıyorum ama zaten bitirirsem de haberiniz olur yani. Sıradaki kitabımızdan yine bir klasik Hasan Ali, Hasan Ali Yücel Klasikler dizisinden e, Bir Delinin Anı Defteri. E, ben bu yazarı daha önce hiç okumadım. Gogol bu arada yazarı. Ve bir sürü hikaye geçiyor diye biliyorum. Bakalım bir yerde bir şey yazıyorsa. Yok, burada yazarı anlatıyorlar. Ama zaten e, kitabı okursam da size anlatacağım için. Ve yeni kitabımızda e, az önce bahsettiğim gibi Dostoyevski'den Suç ve Ceza. Bu şekilde ve böyle bir kalınlık. E, ama benim ablamla okumuştu arkadaşlar. Hani kalın olmasına rağmen su gibi akıyor demişti yani. Yani o tarz bir şey söylemişti. O yüzden ben de seveceğimi düşünüyorum. Zaten böyle nasıl diyeyim e, katilli falan bir şey olduğu için hani e, seveceğimi düşünüyorum ve aksiyon olduğu için beni sürükleyeceğini düşünüyorum. O yüzden e, zaten videosunu yani okuduğumda da zaten burada bahsederim muhtemelen. Hani Mayıs'a yakın mesela bu ay okuduklarım diye bir serim var ya benim bayağıdır çekmediğim. <laughs> Orada falan bahsederim diye düşünüyorum. Evet, hatta belki siz de fark etmişsinizdir diyeceğim. Fark etmemişsinizdir. Şurada bakınız. Aileme Aşaka Dora Amelia. Ee, Gecenin Hikayesi serisini aldım. Hatta bitirdim. Ee, ne zaman bitirdim? on birinci sınıfın yazında bitirdim. Ama videosunu çekemedim. Çok, yani arkadaşlar maraton çekiyordum ama beceremedim. Yani çok kötü oldu. Daha önce bu arada N G Kabal'ın kitaplarında ben maraton çekmişimdir ama e, onu bir şekilde beceremedim yani bilmiyorum. Oturtma olmadı yani kafamda da oturmadı. O yüzden atmak da istemedim ama e, bir yerde bahsederim gibime geliyor. Bir ara o kitaplardan bahsedeceğim muhtemelen. Böyle hikayesinden falan bir yorum yapmak istiyorum yani konuşmak istiyorum. Ben Kabal'ın bütün kitaplarını konuşabilirim bu arada <laughs> ama her neyse. Ee, Evet, daha çok kitap okudum da mesela arkadaşlar Martin Eden falan okudum. Onlar muhtemelen şu alt tarafta bir çekmece gibi bir yerde var. Orada muhtemelen. Martin Eden'ı okudum. Az önce bahsettiğim Jane Eyre'yi falan da okudum. Ee, belki birkaç tane daha okumuşumdur ee, burada hatırlamadım şu an. Ama dediğim gibi videosunu çekemedim. Ama gerekiyorsa zaten çekerim, merak etmeyin. Ee, sonra en son <clears throat> ondan bahsettim. Ve e, Y K S bittikten sonra ne oldu? Ben dediğim gibi böyle bir video çekeyim artık dedim. Çünkü bayağı içimden geliyordu ve bayağı boşlamıştım. Dedim ama arkadaşlar nasıl diyeyim, Y K S'den sonra bunu çoğu kişi söyler bu arada. Y K S'ye giren çoğu kişi söyler. Böyle insan içinde bir boşluk oluyor. Yani hani zaten oturup ders çalıştığınız için hani yapacağınız şey belliydi o zaman. Anlatabiliyor muyum? Ama şu an böyle çok boş gibi geçiyor yani. Ama aslında kitap okuyorum. Boş da değil çok. <laughs> Merak etmeyin. Ee, ama işte nasıl diyeyim, insan ne yapacağını bilemiyor ya da bir şey yapmak pek içinden gelmiyor. Hani depresif bir, hani en azından ben öyleydim bu arada. Depresif bir e, şeyde oluyorum, halde oluyorum. Neyse. Ama tabii ki yavaş yavaş bu halden de çıkarız yani. Sonuçlar açıklanmasını bekliyoruz şu an. Ben on beş Temmuz ya da on dört Temmuz mu, altı Temmuz mu ne? Temmuz'un bir zamanında sonuçlar açıklanıyor. Resmi tarih işte o zamanlarda. O yüzden bir ay beklememiz gerekiyor. Bu bir ayda da zaten dinlenilir yani. İşte denize falan gidilir muhtemelen. Gidersem vlogunu çekeceğim. Ee, böyle. Bakalım. Başka da bir şey yok zaten. Bu arada arkadaşlar ben normalde hiç böyle elbise giyip video çekmezdim ama dediğim gibi bayram yaklaştığı için bayramlık aldık ve ben de elbiselerimi deniyordum. O yüzden dedim ki neden video çekmeyeyim. Ve aslında yeni bir şal e, şey de deniyordum. E, okula giderken böyle çok sabit bir şal modelim olduğu için yani artık farklı şeyler denemek istiyorum. <laughs> Liseden çıkınca böyle bir özgür hissediliyor gerçekten. Bu arada arkadaşlar mesela Haziran ayında okuduklarım videosu çekmeyi çok isterim ama e, şu an sadece Hego'yu bitirmeye çalışıyorum. Hego'yu. Yani Deliler ve Cellatları bitirmeye çalışıyorum. O yüzden e, belki sadece onu okurum. Ve dediğim gibi böyle çok verimsiz geçiyor zaten bu son aylar. Evet, şu an biraz öne gelmem gerektiğini <laughs> fark ettim. E, neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu son ayda, ay son haftada ne yaptığımızı anlatıyordum. Ben o gün bazı günler okula gittim. Bazen arkadaşlarımla buluşmak için falan gitmiştim. İşte dışarıya çıkmıştım öyle. Ee, işte son günde cuma günü mezuniyet oldu. Kep falan attık ve biz kızlarla e, şey yapmıştık. Pankart falan hazırlamıştık. Annem de bana çiçek yaptırmış, biliyor musunuz? Şimdi üniversitede mezun olanlar hani böyle kürsüye çıkarken ellerinde çiçekle çıkıyorlar ya. Annem de o yüzden bana çiçek yaptırmış. Size onu da göstereceğim. Pankartımı da göstereceğim. Bekleyin de. Bakınız böyle bir pankart hazırlamıştım. Şimdi ünlüler düşünsün diye. Aslında şimdi üniversiteler düşünsündü ama e, arkadaşım daha güzel sığdırmak için biraz kısalttı. Ve gördüğünüz gibi böyle bir çiçek vardı.
Vallahi arkadaşlar ne istiyorum biliyor musunuz? Artık şu e, istediğim üniversiteye güzelce bir yerleşelim ve güzel güzel videolar çekeyim istiyorum. Böyle kitap videoları çekeyim istiyorum. Çünkü çok özledim. E, zaten bunu çok fazla söylüyorum. <laughs> Neyse. Belki yakında bir e, kitaplık şey turu falan da gelir. Çünkü kitaplık turu çekmeyi de özledim. Neyse şimdilik böyle. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni en aktif şekilde e, takip etmek istiyorsanız beni Instagram'dan takip etmeyi, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve e, bir şey söylemek istiyorsanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.